Selam arkadaşlar. Bugün tarhana yapıyoruz. Bebek tarhanası. Bol sebzemiz var. Kabak var. Kırmızı kapya biber, erik, elma, patates, soğan, birkaç diş sarımsak, havuç, mercimek, nohut. Sebzelerimizi şekline bakmadan doğruyoruz. Düdüklü tencereye yerleştiriyorum. Şimdi havuçtan başlayayım. Sert sebzeleri düğün tencerenin dibine koyuyorum. Bir bardak da su ekliyorum. Kapağını kapatıp yarım saat haşlamasını bekliyorum. Ondan sonra soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra robota vuruyorum. Hazırladım. Şimdi elediğim unlarıyla buluşturuyorum. Güzel bir hamur elde edeceğim. Tuzunu koymadım. Tuzunu sonra ekleyeceğim. Bir güzel yoğurduktan sonra kapağını kapatıyorum. Her gün karıştırmak üzere kapağını kapatıp bekliyorum. Biraz tarhana mayası koydum. Mayalasın maya yerine. Şimdi öbür gün açtım kapağını. Böyle kabarmış. Yoğuruyorum. Günlük yoğuruyorum. Günlük her gün yoğuruyorum. Gazı çıkana kadar. Gazı çıktıktan sonra ipek kıvamında bir hamur oluşuyor. Tuzunu koyuyorum. Bugün tuzuyla yoğuruyorum. Artık çıkmaya hazır. Çıkmaya hazır. Dışarıda temiz bir bezin üstüne akşamdan çıkarıp koyuyorsak böyle küçük küçük sabaha daha kolay olur. 2 gün kalsa daha da güzel açılır. Şimdi artık kurudu. Robota vurmaya hazır. Robota vuruyorum. Bir yandan da eliyorum.
Mis gibi kokuyor. Bebekler için çok güzel. Soğan falan az koydum. Baharat hiç koymadım. Ama bir bardak yoğurt eklemiştim baştan. Unuttum söylemeyi galiba. Şimdi bir güzel eleyip bir gün güneşte bekletmek üzere. D vitamini çocuklar için iyidir. D vitamini alsın. Güneşte beklettim bahçede. Afiyet olsun bebişlere. Bir de bahçem. Verimi yok ama yeşilliği daha duruyor. Afiyet olsun.